Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilmiyorum bir şeyler yapacağız işte. Şey, tamam bizden çıktı. Böyle bir yerleri falan inceleyeceğiz. Üç tane oyun var. Bu oyunu sileceğim. Tavşan bana baksana artık yapsana. Mesela. Biraz şuraya. Ya da Silither da oynayabilirim. Bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle. Önce bir YouTube'a girelim. Benim kanalımı bir inceleyelim. Ma macera delisi Çolak. Çolak. Gördüğünüz gibi çıktı. Şu kanal çıktı. E, en baştaki macera değil Çolak da yazan. İlk baştaki. Evet şimdi. Mesela böyle böyle videolar var. Mesela en son attığım video bir gün önceydi yani dün.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben artık sıradaki abone Hop.
on dört kişi izlemiş.
Bir dakika arkadaşlar. Şu Silither oynayacağız bugün size. Ya
Evet, şimdi size şey göstereyim.
size
Yani şu, şu an en çok görüntü alan video e, Jolor Switch seksen dört kişi izlemiş tam. Yok bu değil. Hangi video geri geldi?
efsane.
Aynen. seksen dört kişi izlemiş tam. dört like. dört like seksen dört kişi. Dumanın fotoğrafını göstereyim.
Merhaba arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Sadece bir tane dislike var. Evet böyle. Bir seçiyi alalım biz. Evet. Burada ben böyle oynuyorum. Tak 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 tak. Şu şak diye ses gelecek bak. Biliyor musun? Pantolon olmuş. Düğmesi. Evet hadi bismillah. Yaptığımız kalsın. Şimdi oynuyorum. Demiştim bu oyun çok önemli. Oha ölmedi. Lag var. Tavşan bana baksana. Dik dik yapsana. Evet olduk. Bir sürü. Çok büyümedik. Yok hiç büyümemişiz ki. Daha büyümemiz var. Şunu alalım bir şimdi. Gel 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 gel. Hızlı hızlı saracağım arkadaşlar. Ya da videoyu durdurup şey yapabilirim bazen.
Bazen de videoyu durduruyorum çünkü o zamanlar önemli şeyler oluyor. O yüzden. Abi öldük. Arkadaşlar ben sıraya girip geliyorum. Tamam, hemen bir sıraya gireyim. Evet arkadaşlar döndüm. Sonunda sıraya girdim. onuncu oldum. Gördüğünüz gibi şu an listedeyim. Adı olmayan benim arkadaşlar. Kocamanız. Şöyle. Abi. Ölme. Abi tam yarım yarım saat değil. iki üç dakika uğraştık. Sıkıntı yok. O yüzden. Hayır. Şu hareket gibi bir şey var mı abi? Gördünüz mü daha deminki hareketi? Sadece onu gördünüz mü? Oradan geçmesi neydi ya? Hala onuncuyuz. Ve sekizinciyiz. Ondan sekize gittik. Yeah. Evet. Şimdi artık büyük yılanlara saldıralım. Birincisi iki milyon. Aa, basit. Bizim şu an bir milyonumuz var. İyi tamam hadi. Gel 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 gel. Adamsın. Gel. Oh. Mis gibi rahat. Ah gel. Ha bak bu büyük. Azıcık büyük ama. İşte ben böyle boylarda başladım. Bak şu aldığım, sardığım. Öyle boylarda başladım. Ve işte bu kadar boy. Hadi geleceğiz, çok az kaldı. Ha bu arada yedinciyiz. Az sonra sekizinci, ay sekizinci, altıncı olacağız. O kocaman o. Tipe bak. Johnny Sins. Şaka şaka. Johnny Sins Enes Batur. Darara darara darara. bin yedi yüz kırk kupa. Altıncı değil. Hani altıncı altıncı. Evet. Kendimi birden altıncı sandım. Hayır abi. Bak o, o şu an kocaman. Ee, bazıları çıldırıyor, beni öldürüyor. Ben ölünce çıldırıyorum o zaman. Abi. Oh, son anda kurtulduk. Ölüyorduk, ölüyorduk. Abi ölmüyor abi, çok çok stresliyim şu anda. Ciddi mi? Hayır. Gözlerimi kapattım yanlışlıkla. Of abi şu an bir şu an bu gerçek. Ha, yok. Aynen dur. Neyse tamam. Bu şu an şu an ben orada gerçek olsun. Abi boka benziyor. Tabii tabii. Pardon arkadaşlar. Çok pardon. Fuck! Dördüncü oldum. Abi hayır ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Of arkadaşlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu ne abi ya? Ya bırak oynamayacak acak. Neyse. Bitirmeyeceğim videoyu. Yine de.
Devam. Hadi devam devam. Yine gelebiliriz arkadaşlar, hadi. Abi ya nasıl yeniliriz ya? Tam da dördüncü olduk ya. Minik yılan yüzünden. Neyse iki dakika gitsem mi ya? Bir daha durdursam yok, durdurmayayım lan, sizin siz de izleyin. Gel lan buraya. La gel. Salak. Al. Za. Dırırı dırırı. Bak kapmaya çalışıyor şu anda. Al. Neyse arkadaşlar izle pardon. İzlediğiniz için sağ olun. Like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Abone olmayı unutmayın ha. Bay bay.